Hazreti Osman, Kur'an okurken hariciler tarafından katledildi. İslam tarihinin en sarsıcı kırılma anlarından biri. Hazreti Osman bin Affan'ın Kur'an'ı bizzat çoğaltan halife olarak tanındığı, cömertliğiyle, edebiyle ve hilafetiyle İslam'a hizmet ettiği 12 yıllık bir dönem. Ama aynı zamanda iç karışıklıkların, fitnenin ve büyük bir şehadetin de başlangıcı. Peki ne oldu da sahabenin büyüklerinden Hazreti Osman kendi evinde Kur'an okurken hunharca şehit edildi? Bu sadece bir cinayet değil, İslam tarihinde iç savaşların, ayrılıkların, fitnelerin habercisiydi. Hazreti Osman Kureyş kabilesinin zengin ve saygın isimlerindendi. Peygamberin iki kızıyla evlendiği için Zinnureyn yani iki nur sahibi unvanıyla anılıyordu. İslam'ın ilk yıllarından itibaren Müslüman olmuş, Habeşistan ve Medine hicretlerine katılmış, servetini İslam davası için harcamaktan çekinmemişti. Tebük seferinde orduyu donatması, Rume kuyusunu satın alarak halka vakfetmesi onun cömertliğini gösteren örneklerden sadece birkaçı. Hazreti Ömer'in şehadetinin ardından seçilen 3. halife oldu. İlk 6 yıl huzur içinde geçti. Kur'an'ın çoğaltılması ve çeşitli İslam beldelerine gönderilmesi bu dönemde oldu. Ancak son 6 yılda özellikle valilik atamaları, akrabalarının yönetime getirilmesi ve ekonomik adaletsizlik algısı gibi nedenlerle halk arasında hoşnutsuzluk başladı. Bazı çevreler bu durumu istismar etti. Mısır, Küfe ve Basra'dan gelen isyancı gruplar Medine'ye yürüdü. Taleplerini sundular. Hazreti Osman birçok konuda geri adım attı. Ancak fitne büyümüştü. İsyancılar Hazreti Osman'ın evini kuşattı. Haftalarca suya erişimi engellendi. Sahabeler silahla direnmek istedi ama Hazreti Osman bunu kabul etmedi. Kan dökülmesin, ben ümmetin selameti için sabredeceğim dedi. Evinde Kur'an okurken bir anda kapısı kırıldı ve yaşlı bir halife elleriyle mushafı tutarken Kur'an'ın ayetleri üzerine kanı aktı. O gün Hazreti Osman 82 yaşında evinde Kur'an'la birlikte şehit edildi. Hazreti Osman'ın şehadeti İslam dünyasında derin bir çatlağın fitilini ateşledi. Ardından gelen Hazreti Ali döneminde Cemel ve Sıffin savaşları patlak verdi. Müslümanlar ilk kez birbirine karşı kılıç kaldırdı. Bu süreç haricilerin ortaya çıkmasına ve uzun yıllar sürecek mezhep ayrılıklarının temelinin atılmasına neden oldu. Hazreti Osman'ın katledilişi bir fitneydi. Hazreti Muhammed onun başına gelecekleri önceden haber vermişti. Ey Osman, belki de Allah sana bir gömlek giydirecek. Münafıklar o gömleği çıkarmanı isterler. Ama sen o gömleği çıkarmaya çalışma.
Hazreti Osman bu tavsiyeye uyarak kan dökülmemesi için halifelik makamını terk etmedi ve şehitlik mertebesine ulaştı. Hazreti Osman'ın kanı sadece bir kişinin değil, bir ümmetin üzerine aktı. Adalet, sadakat, sabır ve imanla yoğrulmuş bir hayatın sonunda bir Kur'an sayfasında şehit düşen halife. Onun şehadeti bize şunu öğretiyor. Görünürdeki adaletsizlikler bazen sabrın en büyük erdem olduğunu hatırlatır ve her fitne birlik olunmadıkça büyür. Bu video İslam tarihindeki en kritik suikastlardan birini ve onun siyasi yansımalarını gözler önüne serdi. Eğer tarihsel konulara ilginiz varsa abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın.